Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum ve Hayat Ekibi'nin yeni bölümü gelmedi ve gelmeyecek de. Neden? Çünkü ben bıraktım ve artık bir dizi kurmayacağım. Bugün yani bunu söylemiş olayım. Bugün ne yapıyoruz? Bakın. Şu an ben okuldan geleli bayağı saat oldu. Ve ben de iki üç saat sonra uyuyacağım için bir gece bakımımı yapayım. Gece ne, ne yaptığımı, gece bakımımın nasıl olduğunu sizlere göstereyim. Ve ondan sonra iki üç saat sonra uyuyacağım. Neyse o zaman videomuza geçelim. Şimdi ilk başta saçlarımla başlıyorum. Saçımı ördü anne. Okula giderken böyle yarısını falan. Güzel oldu. Ama bugün artık salmak istiyorum. Biraz olsa da kıvırcık olmuştur. Tokasını şurada bir tabure var. Oraya koydum tokamı. Ee, video bittikten sonra her yeri zaten temizleyeceğim. Arkalarım düz. Önlerim biraz olsa da kıvırcık. Tokamı şöyle koyayım. Neyse şu an. Bakın önlerim kıvırcık. Arkam nasıl duruyor? Ben, ben arkamı görmedim. Yani önlerim bayağı bir kıvırcık olmuş. Ama ben yine de tarayacağım. Zaten saçım benim normalde kabarık biraz. Ama dalgalı falan değil. Bayağı bir böyle kabarıyor. Yani şöyle bayağı. Neyse kış geliyor artık. Ben okula giderken uzun kolu giymiyorum ama akşam serin olduğu için giyiyorum. Hatta altım bile pamuklu yani. Pamuklu uzun. Neyse sonra e, bu ürünü kullanıyorum. Bu ürünü ben çok seviyorum. Neredeyse bitti. Bakın yani nasıl kullanıyorum. Ben zaten cildime çok bir krem süren insan değilim. Çünkü hani cilde zararlı. Ama ben hani bu zararsız. O yüzden bundan te, tek bundan sürüyorum. Bir de güneş kremi sürüyordum normalde ama ben denize giderken sürüyorum. Çünkü arkadaşlar ben hani ben normal dışarıya çıkınca yanan bir insan değilim. Denizde yanan bir insanım. Denize giderken de güneş kremi çok gerek duymadıkça sürmüyorum. Yani çünkü güneş kremini daha çok seven bir insan değilim. Yani bu hem cildi yumuşatıyor arkadaşlar, hem de parlatıyor hem de ferahlatıyor. Mesela bakın şu an ben yüzümde soğuk su dökmüş gibi hissediyorum. Yani çok iyi hissettiriyor mesela. Yani siz de buradan almalısınız. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Al- alalı bayağı oldu yani. Yaz tatilinden önce bile vardı yani ben. Yani yaz tatilinden önce vardı bu.
Oh, neyse. İyice dağıtalım şu şekilde. Arkadaşlar bu arada ben yeni gelen öğretmenimi bayağı sevdim. Şimdi size söyleyeyim. Bayağı sevdim. Bu arada ben dişimi fırçalamayacağım. Çünkü videodan önce fırçaladım. Fırçaladım. Neden? Çünkü arkadaşlar hani e, gart gart ses çıkıyor ya da o baloncuklar falan diş macunu görünüyor ya. O yüzden orayı çekmedim. Yani yani o yüzden kapanmıyor. Bu biraz zor kapanıyor bu arada. Ha bu arada Dalin nereden aldık hatırlamıyorum. Ya A yüz birden aldık diye hatırlıyorum. Ya da BİM ya da BİM, ikisinden biri. Ama çok beğendim hani yani ben okula giderken de sıkıyorum ama buna kızmıyorlar arkadaşlar. Hani bebek bebek par şampuanı gibi bir şey, hani bebek parfüm olduğu için kızmıyorlar. Çocuk parfümü de olduğu için kızmıyorlar. Şu an saçımı topluyorum. Saçımı şu an topluyorum. Arkadaşlar ben büyüyünce doktor olmayı düşünüyorum. Ya öğretmen ya doktor olmayı düşünüyorum. Zaten dans öğretmeni de olabilirim. Dans, dansımı bırakamam ama onu söyleyeyim ama ya doktor olurum ya da öğretmen olurum. Yani. Hop, saçımı şu an topluyoruz. Taranmış şöyle. Dümdüz bir toplayış şekli olsun istiyorum. Okulun ilk günü biz çok heyecanlıydık. Normalde bize sizin öğretmeniniz erkek demişlerdi. Ama bayan geldi. Ben bunu da sevdim. Hani zaten benim içimdeki ses sürekli bayan öğretmen gelecek. Erkek deseler bile bayan gelecek diyordu ve içimdeki ses doğru söylemiş. Çok sevdim. Disiplinli bir öğretmen. Sevdim ben yani, çok sevdim arkadaşlar. Hani ben çok sevdim hani arkadaşlar yani. Geçen gün hani adını unuttum. Neyse anlatayım sonra anlatırım diğer videoda. Neyse. Yani çok sevdim ben öğretmenimizi. Size anlatayım. Uzun saçlı bir bayan. yirmi sekiz yaşında genç bir bayan öğretmenim var. Sevdim. Arkadaşlar yeni gelen öğretmenime bayıldım. Diğer öğretmenimi de çok seviyorum. Neyse bu kadardı videomuz arkadaşlar. Benim gece bak bakımım bu kadar. Peki sizin nasıl? Yorumlar açıksa yorumlara yazın. Bir beğeniyle ben biraz olsa da anlarım.
Ama arkadaşlar bizim abonemiz kırk bir, yüz kırk bir mi neydi arkadaşlar? Siz abonelikten çıkıyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz? Size söz veriyorum. Müsait olduğum bir gün size sabahtan akşama kadar vlog gelecek. Söz veriyorum size. Ama hani diğer hafta düşünmeyin. Daha belli değil. Ama diğer hafta da olabilir. Daha belli değil. Ama söz gelecek yani. Bir ay olsun, bir sene olsun, iki sene olsun, üç sene olsun. Hatta on sene olsun ama yine de gelecek yani o vlog. Vlog ama yakında gelsin istiyorum yani. Uuu. Neyse arkadaşlar. Son olarak da videomu bitirmeden önce ellerimi yıkıyorum. Elimi yüzümü şu an kollarımı sıvıyoruz. Arkadaşlar bu arada yeni aldım, nasıl? <laughs> Neyse. Altıma da teyzem hediye almış. Çok teşekkür ederim. Teyzemi de çok seviyorum. Beni takip eden herkese birinci olarak çok seviyorum. Ve son olarak ellerimi de sabunluyorum. Bakın mavi sabun. <laughs> Neyse. Yani teyzem bana bu altındakini aldığı için çok seviyorum. Çok teşekkür ederim teyzeme. Ben normalde de teyzemi çok seviyorum. Yani normalde de ben teyzemi falan çok seviyorum. Yani bence herkes teyzesini seviyordur. Ben beni takip edenleri çok seviyorum. Bu arada e, böyle bin abone falan olduğumda böyle değişik bir şey yapacağım. Sizlere özel bir şey mesela yapacağım. Yani ama daha bilmiyorum. Daha ne yapacağım belli değil. Havluyla da kurulayım. Yani daha belli değil. Ama bir şey yapacağım bin, bin abone olduğumda bin. Bir milyon değil, bin. Yani bunu başaracağımızı düşünüyorum. Bin abone falan olduğunda da geliyor abone diye biliyorum. Bunu başaracağımıza inanıyorum. Ben o kadar videolar çekiyorum. Sizin beğenmenizi istiyorum. Abone olmanızı istiyorum. Lütfen. Yalvarırım. Video çekmem. Neyse hadi. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Küserim he. <laughs> Neyse bay bay arkadaşlar.